Hepinize selam can canlar. <laughs> Yine biz geldik. Dedik ki ayın sonu geldi. Bugünlerden 29 Kasım. Anlık bir şeyi unuttum.
Kasım ayı.
Ve ajanda güncellemesi çekiyoruz. Reform the Life artık ne diyorsanız. Geçen ay neler yaptık, daha doğrusu neler yapmadık diye böyle konuşacağız.
Zorlu bir ay oldu.
Evet, yani 3 hafta boyunca sınavlara çalıştık.
Çok zordu.
Zaten video geliyor. Ya da gelmiş de olabilir. Çok emin <laughs> değilim. Gerçekten iğrenç 3 haftaydı. O yüzden çok şey yapamadık ama bu bizi yıldırır mı? Yıldıramaz. Aralık ayına mükemmel bir şekilde hazırlanıyoruz.
Hı hı.
Ben büyük bir kısmını ayarladım. O yüzden ajandalarımızı da getirdik. O da biraz ayarladı sayfaları. Öyle size de gösterelim dedik. Ne kadar çok gıcır diyoruz.
Olsun.
Editçi Yağmur, özür dilerim. Benim bu şekilde bir şeyim var. Dur kendim gözükmeyeyim, çok saçma duruyorum. Böyle bir kapağım var.
Benim böyle parlıyor.
Çok taşlı taşlı. Senin vize haftasında burana yapıştırdığın ağlama taşları gibi.
Evet. Ben taş severim.
Şimdi önce bu geçtiğimiz ayla başlayalım.
November değil mi? <laughs>
Evet, normal. <laughs> İngilizce yazıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Benim kapağım böyleydi. Seninki nasıldı?
Benim kafamda böyle birazını boyayamam.
Üşenmiş. Sonra ilk sayfada ne var senin?
Not.
Ne not yazmışsın?
Her gün özel bir etkinlik belirle.
Aha, tamam. <laughs> Visitor assessment olur mu acaba? <laughs> Olmadı o maalesef.
Kitap okuma alışkanlığını geri kazan. Kazanabildin mi? Kazanamadın.
Mentalimizi kaybettik.
Bir kitap bile okuyamadın.
Onun yerine mentalimizi kaybettik.
Uykunun düzene sok.
Sabahladık.
Evet. Her gün özel bir güzel söz ve bir müzik bul. Ay yapamadım.
Uykular haram oldu şarkımızın adı.
<laughs> Cilt bakımı rutinine dikkat.
O biraz nanay. Evet, bunlar olmadılar. Sonra uyku düzeni var. Ben uyku düzenime bir yerden sonra çizmeyi reddettim. Neden reddettim? Çünkü kaçta uyuyup kaçta uyandığımı hatırlamamaya başladım. Vize haftası.
Sen bunları yapıştırdın mı bu arada?
Aha.
Ha, süper.
Vize haftası dolayısıyla bir yerden sonra uyku düzenimi kaybettim ve bir yerden sonra işaretlemeyi bıraktım. Bu kadar nefret.
Ben işaretlemişim.
Çok uyumuşsun.
Ben çok...
Sen çok uyumuşsun. Oğlum 10'da kalkmak ne ikram.
Onda kalkabilir insanlar. Bence gayet.
Aa, ama olmaz, 16'sında 6'da kalkmışsın. Bunu nasıl yaparsın? Sinirlerim bozuldu şu anda. Evet, peki. İyi uyumuşsun. Tebrik ederim. Sonra evet, göster.
Okuma çizelgesi ama sadece bir kitap yazıyor.
Onu da bitiremedi tabii ki. Tabii ben de bitiremedim. Sonra başka sayfan yok mu sen bundan sonra? Hep haftalığa mı geçiyorsun?
Yok. Hı hı.
O zaman artık sıra bende. Habit tracker'ımı bir yerden sonra doldurmayı bıraktım. Kafanı kapadım, özür.
Sorun değil.
Bir yerden sonra doldurmayı bıraktım, boyamayı bıraktım. Ama birçoğu tam. Sonra benim Highlight of the Day ve Doodle of the Day diye iki tane sayfam var.
Benimki böyle.
Aa, bir şey söyleyeceğim, bu çok tatlı.
Evet.
Hep plak koymuşsun.
Evet.
Sana plak alacağım, o böyle dönmeli.
<laughs>
Sonra aylık sayfaya geçmeden önce benim iki tane daha sayfam var. Biri şöyle haftalık şey ve alışveriş kısmını kapatayım. Şöyle aylık hedef tablosu. Program kısmında hiçbir şey yapmadım. Sadece ders çalıştım ama hiç programa <laughs> uymadım. İsmek falan hak getire. Hedef kısmında sadece vizelere çalışmayı <laughs> yapabildim. Başka hiçbir şey yapamadım. O yüzden çok bir ay değildi. Ha, şu var. Senin nerede?
Benim o şey şuralara yazdım. Nerede o? Mum eşliğinde yazı yaz.
Oo.
Böyle benim böyle.
Şöyle göstereyim o zaman.
Onu ekstra yazacağım bu ay.
Şöyle aylık görünüm yapmıştım. Bir önceki videoda İkra ile her ay ne yapmak, hangi gün ne yapmak istediğimize dair böyle bir It Girl itemları yazmıştık. İlk hafta çok güzeldi. Senin nasıldı?
Benim ilk hafta evet çok güzeldi. İkinci hafta böyle bir şeyler oldu.
Değil mi?
Üçüncü hafta zaten her şeyi bıraktık.
Kitap okuyacağız dedik vize haftasında. O birazcık nanay oldu. Zaten benim şeylerim de, haftalık görüntülerim de çok kötü. Hatta size şimdi şöyle bir şey göstereceğim bir saniye. Vize haftasında günleri bile yazmaya üşendiğim için sticker koydum.
<laughs> Bakayım benimki nasıl. Benim ya ben doldurdum ya. Böyle mesela malzeme çalışırken birinci ünite falan filan diye yazdım.
Yok. Ya, ünitelere yazmış dolu dursun diye.
<laughs> Aynen. Böyle benim.
Abla çok iyi. Çok iyisin.
Ben bir tık özendim.
Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz diye bir sticker vardı. Bize bir sürü şey oldu işte. Şimdi ben bu ay için yaptığım şeylere geçiyorum. Kapağım hazır ama çıktı almadım. Çıktı alınca yapıştıracağım. Sonra uyku takibi sayfası yaptım. Çok tatlı oldu bence.
Kim? Aa, çok tatlı.
Baksana bir de.
Çok özenmişsin, çok güzel.
Köstebek falan var, evet.
Ben de yapacağım.
Vizelere çalışmamak için bir sürü bahanem var. <laughs> Sonra bu ayki aylık yapacaklarımız İkra ile ortak. Böyle bir sayfa yaptım. Burada da ne yazıyor?
Think positive and positive things will happen yazıyor. Sonra şuraya program yapıştıracağım. Ve yine ve yine hedefler. Hedeflerimi de baksana. Nothing is impossible falan yazıyorum. Tatlış tatlış şeylerim var. Sonra işte Highlight of the Day ve Doodle of the Day diye iki sayfam var. Shopping list ve yine orayı kapatmam lazım. Çok tatlı bir habit tracker yaptığımı düşünüyorum. Bakar mısın?
Bunu ben de yapacağım bu ay. Bu ay biraz daha özeneceğim böyle şeylere.
Çok tatlı. Bir sürü şey koydum. Sonra sana dedim ya dün sürpriz olsun diye şöyle bir
Aa, tatlı.
ben de tatlı olduğunu düşünüyorum. İnşallah birçoğunu yapabilirim. İman Power. Sonra YouTube, TikTok ve Instagram için bir Sonra YouTube, Instagram ve TikTok için bir sayfa yaptım. Buraları dolduracağım işte fikirlerle, sayın menajerimle.
Olur.
Sonra aylık görüntü tabii ki de başlamadım. Ondan sonra da haftalık olarak devam edecek. Senin görüntülerini alalım.
Benim görüntülerim gösterdim aslında. Benim böyleydi.
Hayır hayır, yeni ay için.
Yeni aya ben şey daha...
Dün dedin ya yapacağım diye.
Yok, ben bu ayı doldurdum.
Video çekiyoruz, geleceğiz. Hemen kalemlerimizi, <laughs> kağıtlarımızı çıkart.
Mesela ben bu mum eşliğinde yazı yazma olayını çok sevdim. Bunu bir daha tekrarlayalım.
Çok sevdi gerçekten. Tamam.
Bunu bir daha tekrarlayalım.
Tamam. Şimdi bunu pazar günü ayın 1'i düşünelim. Başlayalım. 1'i okey mi?
Tamam.
Ayın 1'i. Ayın 2'si pazartesi. Ne yapalım?
Hı hı. Makale okuyalım.
Sen döve.
Ne yapalım? TedX dinle.
Olur, tamam. Ayın 3'ü salı günü.
<laughs> Projeyle uğraş.
Onunla uğraşması gereken sensin. Sen bir şey yapmadan ben bir şey yapamam ki.
O kendime diyorum, projeyle uğraş.
Onu hep kendine demelisin İkra. Bir dakika, bir önceki ayı bir açayım. Oradan kopya çekelim.
Bitki çayı yapalım.
Tamam. İyi gelip yaralarımızı sarabilir salı günü.
Papatya çayı. Sen özellikle iç. Yeni bir konuda bir şey öğren.
Aynen, ha, olabilir. Tamam.
Yeni bir şey öğren. Japonca öğrenmeye başlıyorum.
Hayır İkra, böyle bir şey değil. Ya mesela atıyorum ölümsüzlük teorisi ne zaman, neden atılmış?
Ha.
O insan niye böyle bir şey yapmış gibi böyle bir şey öğren.
Şey, düz dünya teorisi.
Ha gibi, anladın mı? Bu tür bir şey öğrenmekten bahsediyoruz.
Yapar çünkü. Ay başka.
4-7-8 nefes tekniğini dene.
Bunu bence cuma günü denemeliyiz.
Tamam.
Ya da öbür hafta salı mı denesek?
Tamam.
Dur. 5, 6. Cuma. Ben çok severim bunu bu arada. Çok iyi hissettiriyor, sakinleştiriyor. Tam benlik.
Evet. Evet. Sen onu bol bol her gün yap. <laughs> Ha.
Psikoloğum önermişti bana zaten. Sen bunu bir dene diye.
Mesela sıcak çikolatayı ben beğendim o gün. Bir gün sıcak çikolata yapalım.
Tamam, onu hangi güne yapalım?
Pazar.
Pazar mı?
Hı hı. İngilizce çalış bir günde.
Emir veriyor. Öbür pazartesi labımız olmadığını varsayarsak bence çalışabiliriz.
Hı hı. Bir güne de esneme egzersizi yaz.
Yazdım. Ketçap öylesi. <laughs>
Sosyal medya detoksu yapalım.
Açsana. Abla gözükmende sakınca var mı? Videoda gözükmende sakınca var mı? Tamam. Yine temizlik koydum ama ayın son pazarına.
Şükür günlüğü tut.
Senin o becerebileceğine olan inancımız sıfır olduğu için bunu elemiştik hatırlarsın.
Doğru. Arkadaşını kahve içmeye davet et.
Hangi gün olsun o? Aa, bunlar bizi niye aradığını anladım. Çekiliş yapacağız.
Ha.
Mete gidecek ya. Neyse tamam.
Yıldızları izle.
O de tamam.
Gece böyle bak işte havaya.
Peki, peki.
İçindeki çocuğa sımsıkı sarıl. Modunu yükselten bir şarkıyla güne başla. Resim yapalım bir günde. Bitti mi?
Hı hı. Bitti mi?
Bitti.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz, çok öpüyoruz. Görüşürüz.